Basıldı, kayıt işleme başladı. Evet sayın seyirciler, bugün ana şöyle koy. Kameram parlıyormuş. Ana. Dur kanka.
<laughs>
Dur kanka, olaylar olaylar. Aa.
Kanka ben bir şey diyeceğim sana. Davet atsana. Düşün.
Tamam lan dur. Ayarladık bölümü. Burada bir sürü berk olmayan insanlar var.
Berk olan insanı da bul.
Berk orayı, aha bu da kaybolmuş bak, araya saklamış. Oğlum herkes de oyunda anasını. yirmi tane kişi oyundaydı, iki saat aradım.
bir, üç, iki, bir.
Yalan söyleme gözlerime bak.
Selam gençler, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Aragami'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yanımda her zaman olduğu gibi Batu var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Bugün ne yapacağız kanki?
Bugün Aragami'de bölüm üçe devam edeceğiz. Ne yapacağız oğlum? Bölüm üç çekeceğiz ya. Aa.
Hayır ya.
Aynen.
Böyle güzelmiş.
Nasıl oynuyoruz lan? Neye tıklıyorsun? Ha hazır hazır varmış kocaman orada. <laughs> Arkadaşlar bugünün başlığına ben acıktım.
Pardon kaçırdım. Batu gençler şey yiyor. Fasulye mi?
He, Allah Allah.
Bugün ne yazdın sen? İlk video fasulye yedin.
Ben Gölge Reis. Markayı kapayarak şunu koymam lazım. Arkadaşlar bu ARAGAMİ videolarımda biliyorsunuz benim iştahım açılıyor.
Potansiyel.
Görüntüler çok kaliteli olduğu için. Bakın oturuyoruz yine oturan bağ olarak.
Oo.
Evet kanka sen nasıl, ne yapıyorsun en son otururken?
Orada mı? Wi-Fi işareti çıktı solda. Solda Wi-Fi işareti çıktı kanka. Bir sıkıntı.
Ee, o çıkınca ne oluyormuş?
Ben yürüyorum, sen yürü bir de.
Sen yürüyor musun? Yürüyoruz işte. Görmüyor musun?
Niye Wi-Fi işareti falan diyor sol üstte? Yani.
Tövbe estağfurullah, korktum lan. Hey dinle ARAGAMİ diyor. Mezarlığın girişine yaklaşıyoruz. Çıkışına da olabilir. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Cross'u ilk tılsım. Ay okuyamadım ya, siz okursunuz arkadaşlar. Bu, bu gölge geçmişin melodisiymiş bu bölümün adı. Hadi inelim. İnelim genç olsun. Oğlum duvara nasıl gireceğiz? Duvara giriyoruz.
İniyoruz.
Ha. Kanka buraya normal yürüyebiliyorsun hani.
Heh.
Allah yanlışlıkla koştum ben. <laughs> Uçarak. Şimdi kanka ıı,
Evet kanka.
Lan bir çekil. Yapamadım aradım. Gölgede mi değilim ben? Heh. Eyvah eyvah. Basmış bulundum biliyor musun?
Oğlum. Ne oluyor şu an?
Ee, yine gündemdeyiz arkadaşlar.
Tek mi kaldım şu an? Arkadaşlar hep böyle sikim sonik işlere maruz kalıyorum.
Arkadaşlar ben gücümü alamadım. Hemen ıspanağımdan yiyeceğim.
Ne oldu lan?
Hmm. Şimdi bu güçler arkadaşlar.
Lan!
Ölmeyeceğim bir daha. Şu adamı döveceğim mi? Ne yapıyorsun lan? Oha! O ne?
Ne düş? O neydi kanka?
O, o yeni yetenek mi ne o?
Yok onu ben kendim yaptım. Sağ klik yaptım. Işınlandım oraya.
Lan kıçın dönüktü, nasıl ışınlandın oraya?
<laughs>
Arkanda arkanda arkanda. Of, sıyırdı biliyor musun?
Biliyorum. <laughs> Oğlum bu ne?
Ha, yürürken arkana bakın öyle mi bak? Anladım. O oha normal normal. Aha. Demin adam sana normal vurdu, niye ölmedin lan? <laughs>
Biz ölmeyiz.
Ha bak şimdi ipucu veriyor. Bak oradan değil lan bir, bire gafiller diyor. Şuraya gideceğiz diyor. O yüzden çaktırmadan gidelim mi aslında? Çok daha değişik olur. Şuradan
Neredesin?
nereye nereye ışınlansa? Şunun arkasıydı bak. Burada bizi görmezler. Hatta çöp. Ama gölge yok lan burada. Ha orada. O. Işık vurunca gücümüzü kaybediyoruz. Şimdi çok seri gitmemiz lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu herifler burada. Çok kişiler.
Beni gören yok. O burada iki kişi var. Bir dakika.
Önde adam var, iki kişi.
Aslında full gizlilikle gidebiliriz ha. Şöyle şöyle. Koş kanka. Oo o o bir dakika bir dakika. Bu bir şüphelendi. Bunu almamız lazım. Ya. Hak anam arkamda adam var. Kaç. Oh. Gel lan buraya. Oğlum benden kaçamazsınız oğlum. Ben gör... Oh, ay.
Ben ıspanaklı gölge reis, benden kaçamazsınız. Bir adımı söyleyemedim. Kanka sen neredesin?
Ispanaklı Gölge Reis.
Öldün mü sen?
Efendim?
Seni öldürdüler mi?
Ben ölmem.
Gelmemişsin. Güvenemedim bu arada. Aha geliyor. Ceset bulundu. Hayda, eksi yüz elli. Ceset bulunca eksi yüz elli. Sen orada niye adam öldürdün lan?
Şey,
Onu öldürmeyecektik biz.
olur. Onlar önemli değil.
Olsun mu? Eksi puan yedik lan. Kanka. Tüm altı yedin.
Kanka bu arada biz rekor puan kırmaya çalışmıyoruz burada.
Oğlum o puanlar önemli. Ağara geçelim ya. Bir kere ağara geçmek istiyorum.
Kanka bu arada S de var. S var yani. <laughs> Ay boşver de.
Nereye gidiyoruz lan biz?
Nereden gideceğiz kanka?
Galiba buraya gelmiş.
Biz yanlış yürüyoruz.
Ha dur dur dur, tepesi varmış lan, körüz biz. Bak bariyer koymuşlar ama biz böyle geçiyoruz. Hmm, şimdi kimseye çaktırmadan. Şu çağrı güvenli mi lan? Ya da aslında dümdüz yukarı gitsek. Çağrı da kamufle olmak istiyor. Ha bir kafam gözüküyor. O da yaban mersini gibi dursun. Neyse. Sanki burada hatırlıyorum lan.
Yaban mersin.
İki, iki de benzer bak buradaki yani. Nereye gitsem de.
Şimdi gençler nereye gideceğiz ki biz?
Yavaş yavaş bir sindirelim bakalım. Adamlar nerede? Aha dur dur dur. Adam ses kas. Kıçı dönük aslında. Hemen şöyle gider miyiz? Bakıyor adamlar. İn lan şöyle. O çok tehlikeli işlerdeyiz ama hadi hayırlısı arkadaşlar. Şu altımızda adam var mıydı? Yok gibi. Atladım. O varmış. Biraz şurada düşünelim nereye gideceğiz.
Bu arada sana bir şey soracağım kanka.
Heh.
Sohbet de olsun diyordu. Ee, YouTuber şeyleri var ya, programları. vidIQ diye program var mesela, örnek vereyim, o tarz şeyler. Biz bu arada
Kanka bunu indirmemiz lazım onu. Ha.
ee, onlar bayağı pahalı biliyorsun.
Ee.
otuz dolar mı ne olması lazım. Ee, benim eski kanalda o e, vidIQ ve o benzeri bir sürü program vardı. Onların hepsini on dolar alıyordum ben. Ee, Kızılay T V'de. Anlaşmalı bir sponsor partnerlik şirketiyle.
Ananı yediğimin.
Kanka ne oldu lan orada?
Duydu adam. O onu kesmeyeceğiz. Daha daha sinsi gideceğiz. Sen nerede duruyorsun ya? Anlatırken bir yanda oynayamıyor musun sen kanka oyna?
Kanka. Kanka. <laughs> Öyle, oha hepsi burada lan.
O zaman anlatma yani.
Hepsi burada lan. Ben bir kaçsam.
Adam duyurdu çünkü. Bir yanda anlat, bir yanda oyna kanka. O şeyin amacı budur oyun oynanış. Arkadaşlar ARAGAMİ bu arada biz bitirinceye kadar oynayacağız. Ondan sonra e, Ninja'da başka oyunlarda önerebilirsiniz. Satın almadıysak da alırız yani bir şey.
Aynen alırız. Yani şey olmadığı sürece bir Jedi gibi, ya Jedi ne? Star Wars gibi bir fiyat olmadığı sürece <laughs> falan işte.
Ninja diyorum lan.
Ya fiyat olarak diyorum.
Ha, öyle Ninja'lar da olmaz yani.
Assassin's Creed diyorlarmış şimdi düşünsene.
Kanka hadi geç şu kısmı da şey yaparım.
Ha ben konuşunca gitti sandım ya. Gelmemişsin daha. Lan lan ben nereden çıkacağım? Gözüküyor burada.
O adamı alacağım mecbur. Adam gördü seni ha. Ha, ha evet.
Çıkınca geleceksin herhalde. Geldin mi? Ha başka yere gönderecek herhalde. Yo.
Yok gelmedi.
Ne yapıyorum? Bu nereye gidiyor?
Şeyi geç belli görevi nereye gideceğin belli değil mi?
Oha. O bu ne lan? Dolaşıyor olduğu yerde. O neydi? Her neyse buradan herhalde.
Çıkış burası fakat ayrımı. Bir şey diyor ha.
Oğlum ben ne- nereden gideceğim?
Kız konuştu işte çıkış burası ama ayrılamazsın.
Nerede?
Yukarıdan bir yerden yol bul oraya kanka. Diyeceğim mi?
Oradan yukarıdan çıkabilir miyiz acaba?
Kanka şimdi çıkış yerin tepesinde şey yapsam.
Ana.
Hah. Oradan geç.
Yok. Ha tılsım bul diyor.
Tılsım.
Tılsım nerede?
Tılsımı arayacaksın artık, yapacak bir şey yok.
Sende mi lan yoksa tilki? Oha Naruto değil misin oğlum sen? Naruto değil misin oğlum? Kurama değil misin sen? Kurama Kurama. Kyuubi. Kurama.
Tamam. Tamam sen tılsım.
dokuz
O ne lan o? Yanlış yerlerini gösteriyor bana ya. Geçemiyorum da.
Burada mı acaba? Sen misin oğlum?
O ne lan? Arkandaki ne lan? Kemik var lan orada.
Nerede?
Kanka yerde kemik var.
Ama
Önünde. O ne? Alınıyor mu? Alınmıyor.
Ne bileyim. Yok. Almıyor herhalde.
Tılsımı bu kanka, sana güveniyorum. Vurabilirsin.
Tılsım nerede? Tılsım bulun bana.
Bir şey yakınca yerleri söylüyordu sanırsın. Tamam.
Ha bir dakika ne hangi tuştu? Hangi tuştu?
Bilmiyorum.
E miydi? Yo anasını E ile gittim. Taşaklı saldırı kullandım yanlışlıkla. Hangi tuştu ki o?
Bilmiyorum. Tılsımı bulman lazım.
Shift değil. Alt değil. Z miydi lan? C, X, C. C'ymiş. Buldum. O galiba.
Hadi. Neyse hazır ben de oynamıyorken konuşayım bari, ne diyeyim.
Mezarlıkta tılsım.
Bir önce burada ben de oynayayım lan. Kaldım öyle.
Orada başka adam yok değil mi?
Var. Ne yapıyorsun lan? Yani öldürmeyeceğiz sana. Adam hey uyuyor musun diyor.
Hı?
Kanka biraz geri gidip tepesinden mi çıksan ha?
Lan! Yandık. Nereden gideceğiz? Al işte.
Tepesinden. Üstünden üstünden. Bak arkanda. Öyle değil lan, üstü üstü üstü.
Bak.
Üstten bir gitmeye çalış. Çatısına çık onun.
Şunu bir...
Oradan onun çatısına çık. Çıkabiliyor musun?
Ulan enerjim kalmadı. Çıkabilir miyim acaba?
Çıkıyor mu onu bir denesene. Evet.
Enerji lazım kanka, bir dakika. Bana da olsun.
Sen buradan çık direkt o zaman o şey. O şeyin tepesine çık.
Burası ama eminiz değil mi burası? Gerçi başka yere gösteriyor ya. Bir dakika.
Kanka ben de oynayabilsem anlayacağım ya. Videoda böyle kaldım. Hah. Nasıl doğdum lan ben?
Ay! Bir dakika. Ne oldu lan? Ha bir dakika. O, oku kanka.
Yemin ederim çağrımı duydular.
Oku. Oku kanka. Oku kanka.
Neyi okuyayım?
Okumadın mı türbeleri?
Okuma.
Okuyacağım bir dakika. Gölge tekniklerinin kullanımı sınırlıdır. Pelerindeki noktalar donatılan teknik kullanımını temsil eder. Bir tapınağa yaklaşmak teknik kullanımlarını yeniden doldurur diyor. Kanka öğreteyim. Şurada tuhaf bir olay var ya abi. Nerede? Şu var ya şu şu. Buna yaklaşmak şey yapıyormuş. E, fullüyormuş bizim enerjimizi.
Tamam.
Tapınakta bu abi. Tapınak mı şimdi bu? Şimdi ne yapacağız? A M N O diye gezeceğiz mi?
Amen o.
Nerede abi bu arada? Burada bir yerde olduğunu düşünüyorum ben. O tılsımın varsa.
Tamam ben ben direkt işe koyuyorum, hiç şey yapmıyorum. Güzel gölgeymiş.
Aldık mı şimdi biz tılsımı? Ne yaptık? Onu anlamadık ki.
Bilmiyorum da bu ne abici? O mu bizi takip ediyor, biz mi onu takip ediyoruz? O ne öyle oğlum? Neyse gidelim kanka bir yerlere. Amcaya. Merhaba amca. Burada senin ölünü bulurlar mı acaba?
Kanka ölüyü gizleme özelliği olsa keşke bize ya. Alsak mı onu bir- gelince bir şeyler bize?
Ne yapıyorum lan ben?
Ne yapıyorsun lan sen abi?
Kendi gölgemizi oluşturuyoruz lan.
Ne?
Zıp, zıplama yeteneği gelmiş bak. Baksana herhangi bir yere gidebiliyorum. Gölge olmaya. Bak.
Nasıl?
Gölge yok da orada. Çift tıkla sağ kliğe.
Gölgeyi kendi oluşturuyorsun.
Sağ kliğe çift tıklıyorum, gidiyorum.
Aa kısa yolu varmış o. Sola tıklayıp gölge yapıyordu ki ya. Onun kısa yolu varmış. Biz mi almışız? Kısa yol kullanmıyormuşuz.
Bilmiyorum. Enerjim bitti ama. Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam değil. Burada iki kişi var.
Kanka beyaz olanı sen indir, ben yeşili indiriyorum.
Yok indirme yok. Kaç. Kanka niye gösteriyorsun götünü ya?
Götüme gitsinler onlar. Bak götüme gidiyorlar.
Bak geliyor.
Beni gördükleri yere bakıyorlar.
Onu indirmemiz lazım. Diğerini görmesin yani diğer leş. Onu da mı indirdin lan? Neyse hadi bak.
Onu indirdim. O da bakıyordu buraya. Bakacaktı yani, dönse görecekti.
Yo, bir kişi daha mı var lan? Diğer.
O nasıl öldürmüş lan? Bildiğin adamı dokunmadan öldü. <laughs>
Kanka bir anda gölge oluşturdum. Hızlı davrandım. Şimdi nereye gideceğiz biz? Oo amca geliyor, amca amca geliyor.
Kanka iki kişi oldu.
Bekle, bekle. Ona ben yapacağımı biliyorum.
Kanka tapınak elli dört metre tam ileride görüyor musun? Tam baktığım yere bak benim. Baktım o yerde bir tane parmaklık var, görüyor musun? Demir parmaklıklar var.
Ha o parmaklık sana mıydı?
Tam önünde.
<laughs>
O, o parmaklığın arkasında bir tane daha tapınak var. Tahminimce. Çünkü oraya işaret ediyor. C'ye, C'ye bas bak.
Oo burada adam var. Bir dakika, bir dakika. Dur adam var burada adam.
C'ye bas bak kanka.
Oğlum çağrıyı sundu şu ya.
Ötekini öldürdüm kanka. Bir tane geliyor, bir tane daha geliyor. Oğlum az kalsın ölüyordum lan.
Sen mi aldın lan? Ben arıyordum onu çünkü.
Öldüm sandım bir an. Az, bir dakika, az önce öldüm sandım abi. Takıldı orada, benim yanlış yere uçtum.
Aynen kat. Çünkü ben arıyordum, sen benden aldın onu.
Şu ilerideki şeye girelim.
Şimdi çağrı yapıldı, adamlar buraya gelecek yani.
C'ye bas kanka, C'ye bas. C'ye bas, gözüküyor nereye gideceğimiz.
E tamam hemen şurasıymış bak. Nasıl gideceğiz oraya lan?
Nasıl yukarı çıkacağız ya? Suya düşsek ölürüz herhalde lan, değil mi?
Oğlum dur bir enerjimi doldurmam lazım. Gölgem yok. Heh, şurada bir doldurayım bir dakika. Buldum ben gideceğim. Ha oradan mıymış?
Lan enerjim bitti tam giderken. Oldu.
Tamam sıkıntı yok.
Bir dakika, enerjimi dolduracağım burada.
Merhaba.
Hatta kırmızı yerde doldurmak daha güvenli gözüküyor.
Sıkıntı yok gibi. Bu ne kanka? Işığa kapı attım anasını satayım enerjimin içine. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha şuraya gideceğiz.
Nerede bakayım?
Merhaba. Sandık mı açacağız? Çok severim sandık açmayı. Açıyor muyuz? Açabiliyor muyuz? F miydi?
Açmak istiyorum bunu ben.
Bir şey var mı?
Skyrim'e dönsün oyun falan. Aa evet.
Ne oluyor?
Buraya geldik. Şehrin anahtarını hadi gel.
Şimdi Avatar gibi. Aha. Bu ne lan? Su mu lan? Ha. Bu ne lan?
Aa kafamı yardım dur. Videoda kafamı yardım, çok riskli oldu.
Bir dakika. Hikaye geldi. Zamanında bu tuhaf boncuklar bu kızın.
Oo.
Sonra ailesine baskına geldiler. Herkesi kestiler.
Kimin ailesi? Bizim ailemiz. Sen yorum atmasan da anlasam.
Herhalde evet. Aa bu şey değil mi lan bizim kız? Karı.
Aa acaba kız bu mu lan?
Ya.
Olabilir bak. Aa evet.
Aa bak bak bak.
Şimdi kızın yarasına mı dokunduk? Yine oluyor. Bu kez e, farklı hissettim. İlginç.
Ay be.
Şimdi var ya, senaryonun sonunda bu bizim kızımız çıkarsa şaşmam. Kesinlikle farklı, bu benim çocukluğumdu.
İşte bak. Bak doğru tahmin etmişiz.
Çocukluğum mu?
Bunu beklemiyordum. Ay, ayının yan etkisi
Dur lan dur. Ayının yan etkisi olmadı. Yani o kız sen miydin?
Yani sen miydin lan?
Evet, o çanlar babamındı. Onunla annemin ışık ustaları tarafından katledilmesini izledim. Işık ustaları mı? Karya ordusundan mı? Hayır, onlar Karya'dan önceydi. Bu topraklar çağlar boyu ışık. O bu ne lan, bu çok uzun.
<laughs> Susar tarafından saldırıya uğradı.
Hikayeyi anlamak için okuyoruz arkadaşlar. Siz de hani durdurup okursunuz.
Taigaro, Saigoken,
Sonuçta hepsi aynı.
genç yaşlı fark etmeden öldüren duygusuz caniler.
Yani ah özür dilerim.
Şerefsizler. Ya.
Bu türde annem ve babamın onuruna yapıldı. Bedenleri asla bulunamadı.
Bu tribü anne ve babanın onuruna yapıldı.
O adamlar o katili arkalarına tek bir parça bile bırakmadılar.
O adamlar, o katiller. Arkalarına tek bir parça bile bırakmadılar.
Dur lan, aynı anda okuyoruz. O an korkuyu, acıyı hissettim.
O an korku yaşayışı hissettim.
Ne diyorsun lan? Kalbin için üzgünüm Yanika.
<laughs>
Yani kapat. Hı? Teşekkür ederim. ARAGAMİ demiş. Evet, ARAGAMİ hikayesi acıklı bir hikayeymiş aslında. Onlara baskı kurmalıyız. Çanları bileğine geçir. Bayağı kullanışlı olacak. Vay.
Ne olacak?
Şimdi bu çanlar
Özellik verecek mi acaba lan? Özellik verecek mi?
işimize yarayacak. Onanan pir takar gibi.
<laughs>
Ay bileğe mi geçiriyoruz şey yapayım da. Ha bak çanlar. Şimdi çanları dikkat mi edeceğiz? Ey burada iyi falan. Şey döndü ha.
Ne oluyor ki?
Hani gözlerin bağrı hani çan oluyor ya bir yerinde.
Bir dakika öğretecek.
Arkandaki bayrağı almaya çalışıyor.
Aynen aynen. Anladım. Kanka bak şimdi şey.
Meşhur yarış.
Öğretecek herhalde bize ne yapacağımızı. Çanır konu. Ha aynen.
Ses çıkar.
Lan!
Ama ses çıkaracaktım bu.
Nasıl?
Sen niye hareket ediyorsun? Bir dur.
Geldi çünkü bir herif. Nasıl yapacağız ki, kullanacağız kanka? Ben olayı çözemedim, anlamadım.
Ya.
Ha V'ymiş lan.
V diyor, duvarda V diyor. Sen neye bastın orada?
Ben ben bir şeye basmadım. Direkt kaçtım herif gelince.
Al işte.
Öleyim bari. Bari öleyim de başlayalım.
Ö öyle yani, burada başlarım. Ben senin yüzünden şey yapamadım. Bir sabırsız. Bak kanka bak. Tahmin ettiğim şeymiş lan bu çanlar işte çalarak adamların dikkatini dağıttı be.
Ama bile güzel sağ. Ya çok şekil değil mi lan? Ha geldi piç.
Allah belanı vermesin, o nasıl vuruş?
Lan.
Tövbe estağfurullah. Dur, bunu kullanmamız lazım. Buldum onu.
Burada kullanmayalım lan. Buraya niye çekiyoruz? Biz mal mıyız küçük yere çekiyoruz?
Bir dakika bir dakika. Sen gel. Oo, bir kişi daha var.
Buraya getirelim. Gel kanka buraya getirelim. Buraya getirelim. Ben buraya saklanayım. Ya da sen de gel buraya.
Aslında çekeceğim. Tamam.
Ah öldüm.
Aslında çekip çekip alacağız bunları lan.
Aynen.
Dur bakayım. Duymuyorum. Tamam, duyan yok, çaktım.
Geliyorlar oğlum.
Şurada tılsım mısın var mı?
Ya,
Ben onu arayayım. Geliyor ama.
duymuyorlar lan harbi.
Şimdi gitmemiz gereken yer bölgeden çık diyor. Tamam, bölgeden çık diyor. Çalma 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 çalma. Lanetli o, çalma. <laughs> Çalma diyorum, adam çalıyor.
Tamam tamam.
Çalma, zehirli o.
<laughs> Çalma zehirli mu?
Tılsımı aldık, hadi geri dönelim ve onlar... Nereye gideceğiz? Oğlum kızım sen oraya gittin de ben oraya nasıl geçeceğim?
Kapı kanka.
Kanka yanlış gidiyorsun, yanlış. Şuraya dön diyor. Enerji, enerjimin yarısı dolmuyor. Hah tamam. Hadi. Bu neymiş lan? Root mu bu? <laughs> Oha, yanımda adam var lan. <laughs> O neydi öyle? Saklan saklan, görmedi görmedi görmedi. Seni görüyor lan. <laughs> Adama poponu dönmüşsün, adam gördü seni.
Yaklaştı bayağı.
Merhaba. Oha, double mı geldi?
Ben, ben de vurmuştum ama sen önce vurdun.
Ne oldu? Bir şeyler oldu adam. Biz nereye gideceğiz ya?
Yukarıdan herhalde ya.
Ha. Mantıklı.
Anam. Öldüm sandım lan bir an. Al işte.
Sen nasıl öldün lan?
Öldüm sandım dedim.
Lan!
Ha öldürdün mü? Ben öldüm.
Allah! Vallahi öldüm sandım ben de. Kanka o zaman biz asıl yere gidelim de önce. Şurada yüz elli metre yazıyor. Şurada bir şekilde gitmemiz lazım. Önce bir şuraya saklanalım.
Enerjim de olsun biraz.
Yok bir şey, yok bir şey amca. Amca yok bir şey. Tamam sana gizlice öldüm. Vay be. Kanka meşhur hareketlerin birini çok yapasım var. Onam arkamda adam varmış. Ya yap.
Ulan görmemiş misin?
Görmedim lan. Söyleseydin ya.
Oğlum.
Ben yukarıda şeye bakıyordum.
Bu...
Yukarıdaki kırmızı şey atlayıp havadan öldürme yapacaktım. Bu bölüm hiç yapmadım ya.
Aa anladım.
O nasıl sıydı lan seni?
İşte böyle sayılır.
Ölmüş olman lazım onda.
Nasıl, nereden gideceğiz bakalım?
C'ye bas.
Gördüm. Ee, nereden çıkacağız kanka buradan? Soldan çıkacağız herhalde.
Ay yanıp sönüyor.
Buradan çıkacağız herhalde aynen.
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan çıkamıyorum. Ana!
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Nereden çıkacağız biz?
Oğlum geldiğimiz yer burası. Niye başlangıca dönüyor?
Kapı burada değil mi oğlum? Kapıyı sanki az önce kapıya gitmiştik. Tılsım istemişlerdi ya. Oraya dönecektim.
Hayır sana gösterdiği yere git, sen boş yapma be. Git gölgelerden git ileri. Hayır hayır duyacak onu al. Onu al duyacak. Alsana onu. Ha çağrı yapıyordu az daha.
Gördüm. Çağrı deyince aklıma şey geldi lan. F D iki geldi.
Ne alaka?
Orada çağırıyorlar diye ben adam öldürünce.
Çağrı ne alaka? Ha şimdi geçebildin herhalde. Ben de doğabilir miyim artık bir yerde şurada bir? Yok beni doğurtmayacak. Şurada mı doğurtacak? Doğmak için çok ideal burası.
Nereden çıkmıştık biz buradan? Ha şuradan. Evlat oradan gelen
C'ye bas bakayım nereye yönlendiriyorsun?
piç bakıyor ha.
Tamam Hakan fazla oyalanıyorsun kanka. Bana yazık günah değil mi? Ben de oynuyorum.
Bir dakika, bir dakika gittik git.
Orada birisi mi? Başka kim var? Oo sıyırdı.
Ah!
Sıyırdı vallahi sıyırdı. Kanka gitmen gereken yer burada mı orada mı?
Bir burası mı bakalım?
Ha tamam.
Ark ileride. Ay!
<laughs>
Korktum ha, sen de korktun.
Benden korktu adam ya. Şimdi arkadaşlar burada çok...
Oradan çıkamazsın.
Oo. O zaman...
Değdiğin zaman kanka öpeceksin o, biliyorum ben. Az önce gördüm. <laughs>
O zaman şöyle bir şey yapacağız.
Aa, gölge çok şekilli.
Ananı yedim. E çıkıyor adam.
Aa, açıldı. Açıldı az önce. Şey, az önce yok.
Tepesine tıklayınca açıldı.
Güzel. Az kalsın öldürecekti abi.
Ben bir boş yapma bakayım. Şimdi arkadaşlar şuradan gitmemiz gereken yer çok yakın aslında. Ha şuraya tepeden gidelim. Yok tepe, tepede bir şey var mı? İndim ama buraya. Şurada bir amca mı var? Yok. Taktı mı? Yardır yardır. <laughs> Burada yeni taktik arkadaşlar. Yardır koş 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 koş. <laughs>
Koş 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 koş.
Aa kız burada doğdu. Dur.
Nerede lan kız?
Tılsıma bakayım.
Kız nerede?
Önce bir buraya gidelim diyor. Ha.
Ha şöyle.
Ha senin de gelmeni bekliyormuş. Ben de diyorum niye çıkamadım. Arkadaşlar D ile geçtik.
Aynen.
Neyse idare ederiz. Orada bir şey unuttuk çünkü. Bir yere daha gidecektik.
Kanka biz tomar bulmadık lan hiç. Bize özellik verelim.
Aynen o tomar bulmadık bir. Bir de orada bir şey unuttuk. Bir de burunan cesetlerden eksi üç yüz.
Ne unuttuk lan?
Bak onlar çok iyi. Yeri burunan oyuncular. Bayağı yedik. Olsun. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer aragamilerde. Şimdi hoşçakalın. Bay bay. Aleminiz.
Sönmesin.